Trendyol Süper Lig'in sekizinci haftasında Gaziantep F K deplasmanda Fatih Karagümrük'ü iki sıfır mağlup etti. Mücadelenin ardından Gaziantep F K Teknik Direktörü Burak Yılmaz basın toplantısında açıklamalarda bulundu.
E, maçtan önce de söylediğim gibi Karagümrük takımının oynadığı futbolla tabeladaki yeri örtüşmüyordu. Çünkü e, pozitif futbol oynamaya çalışan, e, tamamen futbolun gerekliliklerini sahaya yapmaya çalışan, hem oyun kurma olsun hem baskısı olsun. Ben ne kadar e, tabelada e, kötü durumda gözükseler de oyun anlamında değerli bir takım olduğunu, değerli bir hocasının olduğunu zaten maçtan önce söylemiştim. Ama biz bugün kendi stratejimizle, kendi oyun planımızla, kendimize güvenimizle, son haftalardaki çıkışımızla beraber burada kazanacağımıza inanıyorduk. Maçı ilk devrede koparabilirdik. Birçok pozisyonumuz var. Özellikle şut pozisyonları, duran top, duran top organizasyonlarında. Hatta bu şut pozisyonları da takımda en iyi şut atan oyuncularıma denk gelmesine rağmen gol yapamadık. Ama ikinci devre sakin kalarak oyunu koparttık. Daha fazla da atabilirdik, daha fazla da skor bulabilirdik. Ama iki sıfır bitti. E, oyuncularımın hepsini tebrik ediyorum. Hepsini gözlerinden öpüyorum. Oyuncularımın daha demin söyle, oyuncularım röportaj yaptığımda e, çok güzel bir aile havası yakaladığımızı söylemişler. Ben de onların hepsine teşekkür ediyorum. Onların yardımıyla oldu. Hepinizi de e, uzun senelerden beri tanıyorum. E, aile, aile ortamının, arkadaşlığın getirdiği bir başarı vardır. Biz bunu yakaladık. Bir de başarının getirdiği arkadaşlık vardır. O sahte olan. E, o yok bizde. Biz ilkini yakaladık. Şehrimizle bütünleştik. Her ne kadar taraftarımız çok gelmese de e, büyüklerimiz, şehrin büyükleri, hatta ve e, şehrin emekçileriyle antrenman tesislerimize gelerek güzel bir bütünlük yakaladık. Yani bu e, aile havası, bu yönetimimizin yanında olması, emekçiler, büyüklerle beraber güzel bir hava yakaladık. Ama bunu devam ettirmek istiyoruz. Ayaklarımız yere basmalı. Ne bir galibiyetle bir şeyler kazanmış oluyorsun üç puan haricinde, ne de bir mağlubiyetle bir şey e, kaybetmiş oluyorsun. E, o yüzden ayaklarımız yere basarak devam etmek zorundayız. Teşekkür ederim bu soru için.